Ee, gelecekte bence çok çok apari yerlere gelecek insanlardan birisi olarak ve Twitch'teki diğer e, müzik yapan yayıncılar olarak buna da başlayacağız. <laughs> hatta hatta güncel olarak Enes'cim burada mısın? Enes burada mı? Enes mailimizi de atabiliriz. E, artık oradan e, Twitch kanallarınızı neler yaptığınızı o maile gönderebilirsiniz arkadaşlar. E, müzik at mailine ee, direkt gönderebilirsiniz. Ee, biz yavaştan arka planda seçmeye başlayacağız. Aynen öyle. Bir spamla, bir spamla, bir spamla. Müziketbigbosself.com Aynen öyle. Ee, bunu storyden vesaire de paylaşırız. Bir de, bir de, bir de bunun yanında. Bunu bitti mi bitmedi. Şimdi diyecek sadece... Sadece bu olay Twitch mi abi diyeceksin ya. Bu olay sadece Twitch'te müzik mi diyeceksin. Tabii ki de hayır. Big Boss Life diye bir gerçek de var. BBL Akademi diye bir gerçek de var. Burada da burada da şöyle pardon. Şöyle Ne oluyor lan? Ekran buraya <laughs> deminden şimdiye geldik. Burada da burada da 10 numara bir olayımız var arkadaşlar. bu ee, hatta şöyle yapalım. Bir dakika. Kemal ben bunu doldurdum. Kimse dönmedi. Dönecekler abi, dönecekler. Şey yapma. <laughs> Selamun Aleyküm. Oohoooo... Nil Kuzee, Nil kuzi. Vay, vay, vay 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 ben... vay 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 ben vay. Ali'ye diss yazıyordum da o açık kalmış. <laughs> açık kalmış. Yine o mi diss? Hazır diz diz mi söyle <laughs> o zaman ya. <laughs> Bu insanlar benimle de derdi ne ya? Kira, Nuhal'e özel bir diss atıyorum sana. Nuhal'e? Animasyonla. <laughs> Bekleyeceğiz. Noelle bekliyoruz özel. o zaman. Evet. Doğru mu? Yo, hazır değil galiba daha Evet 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 doğru. Tamam. noel özel bekliyoruz. Kuziden de. Kapa fotoğrafını bile yaptım. Harbi Sana işte at, at ha. bir, kafa merak ettim. Bir at bakalım. atayım, atayım. bir Yapıştır bakalım. Şimdi şöyle e, Kuzey hazır. Sen de buradayken yeni olayımızı da anlatalım. BBL Akademi deyip durduk. E, evet. BBL Akademi resmi olarak açılmıştır arkadaşlar. Bunun da başvuru formu ve sitesi linki atılıyor olacak sizlere. Hatta Kuzi de BBL Akademi'ye ilk girecek. İlk girecek insanlardan biri olarak girebilecek mi giremeyecek mi? Burada bir denemesini yapacağız. Burada birlikte Kuzi senle doldurabilir miyiz bunu acaba? Neyi? Burada Durduralım. Oğlum, akademiye At, nasıl gireceğini düşünün. Ne diyecektin akademiye? Kemal ben geliyorum evet, diyeceğim. Turbili değil mi? Turpili. <laughs> Attım bak. Tamam, Kapak dur. fotoğrafını. Buraya geç Kapak çatına. fotoğrafı da gelmiş. Kuzi bir spoiler ver lan. İşte kapak fotoğrafı klibin. Ya senin <laughs> Allah be? belanı vermesin oğlum ya. <laughs> <laughs> Kuz Ekranı verdim Discord'dan. Gel evet. senle dolduruyoruz baba. BBL Akademi. Tabii. Hoş geldin. Evet Ayku. Sen oku. Kendin Ayku. sesli oku. Yeni yeteneklerle tanışacağımız için çok heyecanlıyız. Başlayalım mı? <laughs> Başlayalım mı? Başla. Enter'a bas. Okusan oğlum. Ne ben okuyayım? <laughs> hepsi Sen de olduruyorsun şu an. Oku cevabını ver. Hedikimiz anda seni tanıyacağımızı düşündüğün video hazır mı? Sonraki aşamalarda videonun linkini senden isteyeceğiz. Evet ya da hayır. Hazır mı? Şimdi burada gerek dis yazmışsanız gerek başka video evet e basacaksınız. Sonra videoyu yükleyeceksiniz. Lan tamam, sen tamam evet sen dolduruyorsun ama şu an. Ha, evet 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 ben videom Hazır var. mı? Video var mı sen atacaksın? Hazır hazır hazır. Tamam. Evet. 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 Madem hazır, o zaman seni biraz tanıyalım. <laughs> İsmini öğrenebilir miyim? Kuzi, Gang, Kuzi Gang. <laughs> İki Z mi tek Z mi? Sen bilirsin. Lan <laughs> i̇şte, tek Z. Tek tek Z. İşte kuzi. Tek Z. Evet. Tamam Kuzi Gang. Kuzi gang. Tamam. Enter. Enter. Tamam. Oo ne güzel lan. He. Kanka sana bir tip böyle istiyordu ama. o, o ismi mi nereden bilir lan bu? <laughs> evet. Tanıştığımıza memnun oldum. Su ismini de öğrenebilir miyim? <gülüyor> <gülüyor> o... Paylaşmamayı tercih ediyorum. <laughs> bu, bu güzel kodlanmış ha. <gülüyor> <gülüyor> <Tanıştırımıza memnun oldum gülüyor> kirve kod. Kirve. Kirve diyorum o zaman. Kirve. Kirve her kirve. W ile aynen. Tamam. Aynen. Sen yayın var mı Dur yayından bakayım. Evet oğlum sen de yani. Allah'ım yarabbim evet, ben, ben de ne diyorum niye... Gang isimler. E, Gang isimler cinsiyet konusunda çok yanıltıcı olabiliyor. Cinsiyeti öğren erkek. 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 Bir beyefendiyle muhatap olduğumuzu tahmin etmeliydik. Hangi şehirde yaşıyorsun Kuzi'ye? Teşekkür ederim ee Diyarbakır. Hayır lan Malatya'da yaşıyorsun yalancı. Ha ma yaşanırım Mal Malat. Hayır, nerede yaşıyorsun ya ne? nerelisin demiyor. Diye ma Malatya Malatya. Bak amana koyayım kalıyordum buradan. Ama şimdi ara sıra okula da gidiyor ya ben Elazığ'a? Acaba genelleme yapıp doğu mu yazsın? Hani doğuda her yerde <laughs> ikametgah <laughs> ediyorum yani. Doğu mu yazdın? Doğu mu Doğu. Doğu. Ya? doğu. Ha, doğu. 543 Dur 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 Sen bana, sen bana yaz direkt ben numaranı buraya yazacağım tamam özelden yaz Tamam tamam Harbiden 543 Lan yazsana Yazdım Oğlum niye sayı ya ile yazmadın? Yazı ile. 803 21. Lan lan. Wow wow. Lan. Ya rahiye de hamına koy. Ya benim e-mailim burada. Benim <laughs> şeyim burada, okul burada. Benim her s��, şey metrik hesabı <sahabi gülüyor> burada. Sen niye öyle yazıyorsun? Çakal çakal. <laughs> evet takılıyorum oğlum takılıyorum. Bu şey değil şey numara biliyorum. yok yok Ali sakin ol. Yani ulaş... Evet. Evet uğraşırım. <laughs> evet. Big <alive>. olay. <laughs> Big olay <alive> değil mi? <laughs> Twitch, Twitch A'ya basınca oluyor mu lan A diyor. Yok <laughs> şöyle tıklıyormuşuz. Yöneticilerin belki saklama. Aa bize diyor. <laughs> Biz miyiz burada yönetici biziz herhalde. herhalde. Ne lan tam uzantını mi? atsana. At, at şey at. Yayın grubuna at. Atayım. <laughs> Kemal en sonunda girdiğin bilgiler önüne çıkmıyor değil mi böyle? Bilmiyorum ki ya? vallahi. ben de ilk kez dolduruyorum şimdi. E, Öyle bir şey oluyor mu Okan abi? <laughs> Atıyorum. Buran çakını attı. Yolduğumu falan diye böyle şey olmasın. Tamam um, dur. Bilmiyorum ki Okan abi burada mı? O, <laughs> o şey aplasın. Tamam. Sigara. Sigara yok. <gülüyor> ha? <gülüyor> <gülüyor> Senin tarzın Bebele yayıncılarında en çok hangisine benziyor? Yani Kemal Can Parlak, Ferit Karakaya, Şükrü Şentük, Çağrı Ergün, Efo Yugaş, Oğuzhan Dalgıkaran, Eray Can Özgür'ün, Kaan Atıcı, Uğur Taş, Zafer Emre Yürük, Ali Mert Atay, Semih Selvi, Kerim Anduman, Batuhan Malgaş, Ali Osman Balta, Hüseyin Kabişteki. Şimdi şive komedisi Oğuzhan Dalgıkaran. <laughs> <laughs> evet. <gülüyor> ee, profesyonellik Şimdi ben çoklu seçebilir onu miyim? So hayır mi? oğlum onu sormuyor. Yani bir en çok bazı aynen öyle. En çok hani kendini izlerken keyif alıp böyle aa buradan da harbiden şöyle bir şey de benimseyim. Sayma. <laughs> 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 Dur hayır. Hayır hayır hayır. Cyber'a bir görev yapıldı onu tamamlıyor şu an arkadaşlar. Ondan sonra neden benim olmasın. <laughs> benim challenge'ım var arkadaşlar. Benim Onun challenge'ı <laughs> var şu anda. Evet. Kuzicim. ve bu çok zorlu bir soru ya. E birine söyle oğlum. Ya çok bir şey etki etmiyordur bu. Adamlar sadece öğrenmek istiyor. Sen sonra tanıştığında belki söyleyeceksin bunu da izliyorum, bunu da izliyorum ben diye. Ben Bak, bu burada çoklu olabilir. Şey hakkını kullanmak istiyorum. E, izleyici i̇zleyici Joker hakkını. Beni kime şey yapıyorlar acaba? Ben onu Seni kim bozsasın sorusuymuş bu. Öyle diyor bakma. <laughs> ha o zaman için. <laughs> Ali Mert diyor chat. Yok Ali. Chat Allah için. Kahveye bak beğenmedim. <laughs> Hadi oğlum söyle seç bir tane ya. Şurada kaldın. Oğlum ekip var. Tamam siz bakacak mısınız? Şimdi... Mesela Ferit abi bakacak mısınız? Ben mı? sana söyleyeyim burada biraz bak aklın varsa şu ilk üçe gidersin. <laughs> ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Ben hep Ferit abi gibi oyunlarda profesyonel ve havalı olmak istemişim ama oh. o yetenek bende yok. Evet. Ee, Şükrü abi gibi ağır kul olmak istemişimdir. O da istemeden gevşek oluyoruz işte. O da olmuyor. <laughs> tek tek pas <paspası> bir şekilde <laughs> E ne oldu? Bir bok olamadım Kemal mi olayım diyeceksin. Oruç bu. Herkese güzel bir şey. <laughs> <laughs> Göte bak. Herkese güzel bir şey saydı ya. Yani ben eee ben Kemalciyim ya. Ben, ben, Kemal'im Kemalciyim ya. O yüzden tamam, ben, Kemal'im Kemalciyim ya. Oh! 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 bu bu program beni değil. Bunu telefon numaramı girdim telefonun sesmez mi dinliyorum <laughs> mu lan yaptın? Çıldıracağım, çıldıracağım. Nasıl lan? Farzını beğendin, Ben alındım. ağlandı mı o zaman? <laughs> Devam diyorum. <laughs> tu be astaghfirullah. telefonu kapatayım amına. <gülüyor> hayır hayır. <gülüyor> Peki Kuzigen yayıncılık bilgini benim için puanlar mısın? Kamera önü ve arkası, her iki tarafı da düşünmeni istiyorum. Yani kamera yok şu an. <laughs> Oğlum altını da, altını, şeyler. altını. Bir, altını da okuyor. Görüş, görüşmeler sırasında buraya göre değerlendirileceksin. Çok dikkatli cevaplamanı öneririm. Şimdi ben e, bu işi layıkıyla yapmak istiyorum. Chatimin de bana verdiği şeye dayanarak yetkiye ben 5 yani. 5 piş diyorum ya. 5. 5 5. 5 5. Ortalama kaç kişi seni izliyor? Son istatistiği mi söyleyeyim yani? 1200 mü? 1300. Kaç ortalaman? 1300 müydü? 1200. He. 1200 1300 bak bakarız. 1000. Tamam. 1200. 1200. 1200 Bak. Bak giderek düşüyor şey amına koyayım. Bak doğruyu söyle. <laughs> Vay <laughs> <laughs> <1117. gülüyor> bir bir yüzü Bir tam bakmak istiyorum ya yalan olmasın. Bakacağız sana. Bir yüzü <laughs> Tam bak bak yalan yalan yok tam bak. Tam bak dünkü aynama bakacağım. Ne? İstatistikten internetten bakılıyor ya kuzey haberin olsun kontrol 1110 ederler 1110, ya. 1117 1117 1117 1117 aynı. Heh. Yalancı çıkma sonra. Dur oğlum SS mi atayım sen ya? Kaç yıldır yayıncı izliyorsun? Yani ben 7 yaşından beri de bilgisayarla uğraşıyorum yani. Ya yayıncı izliyorsun değil mi? Kaç yıldır Twitch'te, Mivich'te, ner nerede izliyorsun? Yayıncı izliyorsun. 5 Yani 5-6 senedir. 5-6 senedir. 6 mı diyeyim 5 mi diyeyim? 5 de 6 biraz... Yalan mı? <laughs> tamam oku. <laughs> Kuzi gang, işin bu kısmı çok civcivliydi. Civ, civcivli. Kıldırmaya <laughs> başlamadan önce hazır mı diye sorduğumuz, izlediğimiz anda senin hakkında fikir edinebileceğimiz videonun linkini aşağıya yazar mısın? Yazayım, yazayım. Bir daha. at dakika. bakayım, bir video at. Hemen atıyorum. Youtube'da biri yüklemiş de olabilir, sen de olabilirsin. Yani yayınlarda. Ben atıyorum, ben atıyorum ben. <laughs> at bakayım gruba. Mert beyler de burada değil mi şu anda? Buradayım buradayım bakıyorum. Ha okey abi birazdan da bir seninle de bir ince bir diyalogumuz var da Mert Bey'le de birazdan. Ben de mi dolduracağım? <laughs> Efendim buyurun ben Bunu videoya videoyu attım. Burada çıkamaz sayması için şunu bir doldurabilirsek. Ben videoya attım. Tamam dur bakayım. Videoda hem dış görünüşümü hem de diz şeyimi yatanayımı gösterdim. Ye yeah, ye yeah. kımu kımu. Motherfucker. Motherfuck. Yorgali, <laughs> I'm an only. <laughs> yeah, yeah, yeah. Kardeşim izliyor. izliyor, Çünkü o yorgali, I'm an only. Yugali Un ismi delali Dolali Hamid olay Gerçek bunu mu göndereyim? Başka, başka videomuz yok ki YouTube'da. <gülüyor> <gülüyor> tamam bunu atıyorum. Ama bu çöpürlü ayıp ya, olmaz mı? yani? Tarzın öyle. Ne yapalım? E, tarzımız öyle Tabii canım tarzın öyle. Bu gerçek oğlum. En nasılsan öyle paylaşacağım burada. Söyle süreç ile ilgili seni bilgilendirmek için bana mail adresini yazar mısınız Kuzi yazarım bir dakika dur kanala bakayım unuttum mail ver oğlum mail ver Tamam işte kanalda yazıyordu hakkımda da o oh. ee, <laughs> Kuzi Gang iki tane zele Kuzi Evet. Hepsi küçük ha. 21. <laughs> <Şimdi> Sen <laughs> iş mi Kuzey? Evet. evet. Cimaylı otakom. Ee, i̇ş miyelim? O. <laughs> <laughs> oh! Olumlu olumsuz geri dönüşte yapılacak Kuzey. İnşallah. Belki de Güzel lan patır <laughs> patır doldurur. <laughs> Bak 10 <on gülüyor> numara olmuş. Ellerinize Haber sağlık. Edelim. Her Ellerinize ben sağlık ben. sayın BBL Çok Akademi'ye buradan. Mümür, mümür olmuş. Evet. Peki bunu mesela yeniliyorum şimdi. Burayı doldurduk. Yeniledim. Aynen öyle. sıfırdan direkt başla. Okey, süper. Süper. Arkadaşlar atabilirsin Enes'cim. Eee 10 numara 5 yıldız harbi'den güzel olmuş. Burayı müzisyenler de doldurabilir. Aynı şekilde. Özel olarak müzisyenler muzikbigboss.com'dan da mail atabilirler. Onu da söyleyelim. Orada da e, müzik yayınları için ee, şey ettireceğiz Yayıncı olmak zorunda mıyız Yani sosyal medyada bir şeyler görmek zorundayız Biraz çünkü hani öbür türlü Çok çok zor olur ya muhabbet Anladınız mı yani o e, Ondan dolayı bir, bir şey Olması lazım yani görebileceğimiz bir şey Olması lazım diyeyim İşimiz sosyal medya <laughs> Tigenos da mı Dolduruyor sıçtık <laughs> Abi ona dönmeyin bir vereceğim Size bir dakika <laughs> <gülüyor> <gülüyor> bir tane bindik vereceğim abi oraya bir olumlu olumsuz bir dönüş olmasın